Merhaba öğretmenim.
Merhaba Eflin, nasılsın?
İyiyim.
Neler yaptın bakalım görüşmeyeli?
Tamam hocam, şimdi şu aynen bağlantıları fonksiyon.
A few moments later.
Kızlar merhaba.
Merhaba.
Oo, etüt yapmışlar benim kızlarım. <laughs> Arkadaşlar burası tam bir etüt odası olmuş şu anda. Eflin Hanım kolay gelsin. Ne çalışıyorsun?
Matematik.
Matematik çalışıyorsun. Tuana'cığım kolay gelsin.
Şey, matematik çalışacağım.
Sen ne çalışıyorsun? Oho, bizim ev matematikten uçmak üzere. Arkadaşlar ikisi de matematik çalışır vaziyette.
Çünkü diğer ödevlerimi bitirdim.
Heh.
Diğer kalan zamanımı da matematiğe harcamak istiyorum.
Matematiğe harcayacaksın. Ne yapıyorsun şu anda anneciğim? Matematikten ödevin mi bu senin? Okul ödevin mi, nedir bu?
Okul ödevim değil.
Bu ne peki?
Matematik röntgen ödevi.
He, evet, biraz arkadaşlara da bahsedelim.
Evet.
Arkadaşlar Eflin matematik röntgeninden ders alıyor.
Evet.
Neydi hocamızın adı Eflin?
Büşra Hoca.
Büşra Hoca'ya da buradan sevgilerimizi iletiyoruz. Eflin de aldığı derslerden çok memnun. Şöyle sen anlatsana biraz. 5. sınıfa geçtik ve bir sıkıntımız oluştu.
Evet, çünkü benim 4. sınıf ve 3. sınıf konularım biraz çok fazla gerideydi.
Evet, gerideydi. Pandemiden dolayı biraz böyle boşluklarımız vardı.
Ama şu an matematik röntgeni sayesinde verimli dersler işleyip kolayca boşluklarımı kapatabiliyorum.
Kapatıyorsun. Aferin sana Eflin. Şu anda siz eksiklerini kapatıyorsunuz değil mi annem?
Evet.
Bildiğim kadarıyla arkadaşlar şurada bakın.
Böyle bir, bakın şu ana kadar şu kadar kitapçığımız oldu.
Evet.
Bunlardan ders işliyoruz.
Kitapçıkları var. Bakın buradan Eflin şu anda temel matematikteki eksiklerini kapatıyor.
Evet.
Bitirir bitirmez hemen 5. sınıf matematiğine geçecek.
Evet.
O yüzden çok mutlu. Bugün dersim var sanırım, değil mi?
Bugün dersim var.
Azıcık çekebilir miyiz dersinden arkadaşlara da?
Çekebilirsiniz.
Tamam. O zaman dersin başlayınca çekim alacağız. Hadi sen hemen egzersizlerini bitir. Tamam mı? Öğretmeninden izin alıp çekim yapalım. Tuana Hanım siz ne yapıyorsunuz efendim?
Benim de matematik röntgen dersim var.
<laughs> Sen de mi bugün?
Evet ve yarın matematik quizim var, o yüzden hocayla çalışırız.
Quiz'e mi çalışacaksın?
Aynen quiz'e çalışırım. Yani fonksiyonların işte şeyleri falan.
Oho, kızlar bugün matematikçi arkadaşlar. Sen peki nasıl, memnun musun anneciğim?
Vallahi zor.
Ne durumdasın?
Bu arada ben bugün mecbur geç yatacağım. Çünkü benim ödevim var.
Oo, bayağı fazla. O zaman sen bugün böyle tamamen konsantre ol. Dikkatini topla anneciğim. Biz sadece Eflin matematik röntgeni dersindeyken Eflin'i bir miktar çekelim. Belki senden de çok az bir çekim alırız rahatsız etmezsek, tamam mı? Gerçi aynı odada çalışamazsınız gibi geliyor bana. Senin kaçta dersin?
8.30.
8.30. Eflin senin dersin kaçta anne?
9'da diye hatırlıyorum.
9'da. Ha, yarım saat aranız var. Olmadı şey yaparız ya, ayarlarsınız artık değil mi? Kendinize göre ayarlarsınız aşkım.
Bir şey olmaz ya.
Sesler karışır ama sesli yapıyorsunuz ya.
Biriniz mecburen mutfağa geçersiniz.
Kulaklık takar birimiz.
O zaman sen kulaklık mı takacaksın?
Benim kulaklığım yok.
Eflin kulaklıkla çok rahat edemez çünkü.
Ben kulaklıkla hiç rahat edemem. Benim trakusum var.
O zaman anneciğim sen mutfağa geçersin, tamam mı?
Ben niye?
Mecburen çünkü Eflin nasıl yapacak?
Video çekeceğim ben.
Bilgisayarla tabii. Neyse arkadaşlar bir ayarlarız.
Of!
Tuana şimdi birazcık mola <laughs> ders başlamadan önce bir resim yapacak, anladım.
Hayır.
Ne yapacağım?
Konu başlığı açacağım işte.
Aho, başladı. Program yapıyor. Eflin Hanım'a gidelim. Bakalım Eflin'in egzersizleri temel matematik olduğu için arkadaşlar bakın bu egzersizleri yapıyor. Şu anda çarpmada iki basamaklı çarpmaları yapıyor.
Evet.
Dışından yapar mısın?
Normalde arkadaşlar bu konuyu biliyorum ama gene de bir boşluğum var mı diye evet pekiştiriyoruz.
Pekiştirmek için değil mi? Dışından yapar mısın? Bu arada kimler kaçıncı sınıfa gidiyor arkadaşlar?
Tamam.
Eflin 5. sınıf, Tuana 10.
Ben 5. sınıfa gidiyorum.
sınıf. Hadi bakalım dışından şöyle bir izleyelim seni.
8 kere 6 48. 8 yazdık. 4 eldemiz.
4 orada. Evet.
6 kere 9 54. 4 de eklersek 58.
Evet.
Yazıyorum.
Şimdi az sonra Eflin'in dersini aslında izlemek bana da keyif verecek. Ben daha önce hiç izlemedim işin açıkçası arkadaşlar. Yalnız Eflin'in derste çok eğlendiğini görüyorum, duyuyorum sesini yan odadan.
Evet.
Hatta dersten çıkınca çok mutlu ve huzurlu oluyor Eflin. Bakalım bugünkü dersten de böyle birazcık görüntü alayım size. Siz de matematik röntgeninden ders almak isterseniz aşağıya açıklamaya linkini bırakacağım. Mutlaka oradan ulaşıp Instagram hesaplarından ulaşabilirsiniz. Size de özel bir matematik röntgeni çekilip neye ihtiyacınızın olup olmadığı tespit edilir. Değil mi Eflin'cim?
Evet.
Evet, Eflin bu arada yapıyor. <laughs> Tabii Tuana da
Ben bir mumu da yapacağım da.
ne yapacaksın anne?
Mumumu yapacağım.
He, Tuana da mumlarıyla arkadaşlar. Şunu Kapadokya'da yapmıştı bu arada.
Bu arada arkadaşlar normalde şu an benim biraz fazla ödevim var. Bu yüzden yetiştirmeye çalışacağım.
Tamam. Aşkım senin evet var da öğretmenin önce bunu yapsın diye yazmış mesaja.
Şu var, şu var, bu var, bu var.
Evet, önce bunu bitir.
Biliyorum. Bunu bitireceğim zaten.
Tamam mı tatlım?
2 sayfa bu arada.
Tamam işte onu bitirmen lazım. Çünkü ilk hedefin o sanırım. Ondan sonra diğerlerine geç. Tamam mı? Onu hemen hızlıca bitiriver. Hadi bakalım. Kızlar o zaman size kolay gelsin. Arkadaşlar Eflin derse başlar başlamaz yine Eflin'in yanında soluğu alalım. Gerçi Tuana ondan önce başlayacakmış. Ben geldim. Ben geldim.
Ihlamur mu getirdin?
Evet, sana ıhlamur getirdim.
Anne mandalina suyu yapacaktın.
Onu da yapacağım tatlım.
Tamam.
Ihlamurunu iç önce. Kış çayımız arkadaşlar. Kış çayımız.
Sıcak mı?
Yok, ılımış artık. İçebilirsin. Afiyet olsun. Bal da koydum içerisine. Nasıl gidiyor bu arada? Oo, <laughs> Eflin. Eflin'e bir de portakal suyu, mandalin suyu yapacağız. Sen sanırım bugün çok iyi geldi değil mi onlar?
Evet.
Direncini yükseltti senin. Tuana sana da portakal mandalin suyu yapıp geliyorum anneciğim.
9 kere 7 60.
Bu arada hayalet ekran göremiyoruz seni. Bakın arkadaşlar, hayalet ekran. <laughs> Tuana'yı göremiyoruz şu anda.
Anne ben sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Ağrı yatıyor.
Tamam, ben sana hemen portakal mandalin suyu yapıyorum sana da.
Sese bak. Sese bak.
Anne sesi duydun mu?
Duydum.
Dı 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 dı.
Arkadaşlar hemen portakal mandalina sularını yapayım kızlarım ben. Dersleri başlamadan önce bir dopinglensinler.
Anne.
İçsinler ikisi de. Efendim kızım.
Benim bilgisayarım şarja taktın mı?
Evet, kaşlarını ortada birleştirme bakayım. Kasmadan konuş kendine. Taktım.
Ama ya anne ne yapayım?
<laughs> Taktım bebişim. Sen bilgisayardan gireceksin değil mi derse?
Evet.
Tamam, sen bilgisayardan gir.
Bilgisayardan gidiyorum ben.
Ablan 8.30'da girecek. Artık aranızda ayarlayın. Nerede kim girecek, nasıl girecek diye aşkım, tamam mı?
Benim dersim 1,5 saat ne sürüyor? Tuana'nın dersi kaç saat sürüyor?
Artık onu ayarlayacaksınız bir şekilde.
Benim bu arada uzun bu sefer çünkü ben matematik ödevime yardım et istiyorum.
Tamam anneciğim, o zaman ayarlayın işte, tamam mı? İkiniz ayarlayın aranızda. Kim nerede girecek? Biz de görürüz arkadaşlar kim nerede.
Ben
Fen bilimleri. Ya normalde hocam DUF'tan yapacaktım ama ya DUF çok uzun. Bir de şimdi şey yapmak istemiyorum. Hani aceleye getirip düzgün bir kitaptan anlamayıp çözmek istemiyorum. En iyisi fen bilimleri yayınlarından ben çözeyim. Zaten 16 test.
Kolay gelsin. <laughs> Yer değişikliğini Eflin yaptı arkadaşlar.
evet.
Eflin <laughs> mecburen mutfağa taşındı şu anda.
Mecburen.
Öğretmeniyle burada derse girecek.
Evet. Hızlıca derse girmeye çalışıyorum.
Evet, ben de size söz verdiğim gibi hızlı bir şekilde öğretmeniyle girdiği dersi size göstereceğim. Bu arada Eflin'e şöyle bir mandalin suyu ve portakal suyu sıkacağım. Az sonra başlayacağız değil mi Eflin? Tamam, şöyle kamerayı karşına vereyim senin. Dersi başlatırsın az sonra, tamam. Hadi bay bay.
17'den 9 çıkarsak ödevimin yarım kalan kısmını yapmaya çalışıyorum.
Anneciğim ne yapıyorsun bu arada? Tamam diyorsun.
Evet.
Kaç dakika var derste?
Bakayım.
Az kaldı herhalde.
4 dakikam kalmış.
4 dakika. Yap bakalım sen o zaman.
Evet. Öğretmen az sonra atar muhtemelen çünkü öğretmen önce atıyor.
Tamam. Ben de sana istediğin mandalin ve portakal sularını sıktım sevgili.
Tamam.
Az kaldı.
17'den 9 çıkaralım. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 19, 8.
<laughs> Aynen yaptım.
Yapmışsın.
İç bakalım dersin başlamadan, hem sana vitamin olsun. Portakal ve mandalin suyu karışımı. 3 lokma da iç kız. <laughs> Hemen höpletiyorsun bakıyorum da.
<laughs>
Oh, afiyet olsun, şifa olsun inşallah kızıma. Güzel olmuş mu?
Çok seviyorum.
Çok seviyorsun. Bir eline sağlık yemedin ama sanki.
Eline sağlık anne.
Afiyet olsun kuzum. Hadi bakalım.
Bu arada şu an 2 dakikamız kaldı.
Son 2 dakika. Hadi devam et sen sorularına. Hadi bakalım.
Öğretmen şimdi attı arkadaşlar. Hemen gireceğim. Girelim bakalım. Anne.
Arkadaşlar Eflin artık alıştığı için sisteme bakın tüm hazırlıklarını yaptı. Evet.
Ekranı büyütebiliyor musun?
Evet.
Hadi bakalım Eflin Hanım.
Sesleneyim. Merhaba öğretmenim.
Merhaba Eflin, nasılsın?
İyiyim.
Neler yaptın bakalım görüşmeyeli?
Öğretmen arkadaşlarımda kaldım.
Hı hı.
Onlarla birlikte vakit geçirdik.
Sonra? Bu kadar mı?
Evet öğretmenim, bu kadarcıktı.
Güzel. Peki.
Öğretmenim bu arada ben ödevimin iki sayfasını yapamadım.
Tamam, sorun değil. İki sayfası hangi konuyla ilgiliydi?
50'li çıkartmalar.
Tamam. Onları da hafta sonuna kadar tamamlayabilir misin?
Tamamlarım öğretmenim.
Tamam. Şimdi bunları son dakika attığın için ben hepsini kontrol edemedim hızlıca.
Evet.
Ben bunları kontrol ederim bugün. Yarın sana bunları düzelt diye tekrardan geri dönüş veririm.
Tamam öğretmenim.
Sonrasında yapamadıkların olursa da birlikte derste bakarız, olur mu?
Evet.
Tamam.
Öğretmenim biz en son 57.
Şimdi heh,
sayfada kalmıştık.
hemen açıyorum 57. sayfayı. 47. Çarpmalara geçmiştik, doğru mu?
Evet.
Peki şuradakileri de tamamlamış mıydık?
Öğretmenim onu siz bana şey olarak vermiştiniz ama ben tamamlamayı unutmuşum. <laughs>
Tamam, onu da yapalım.
Evet.
Peki buradaki iki tanesi, bunun yarısını da yapalım.
Öğretmenim onu yaptık.
Heh, tamam. Peki o zaman geldik bugün 3 basamaklı çarpmalarla bir basamak.
Evet.
Hadi kolay gelsin.
Tamam hocam, şimdi şey şu aynen bağlantıları fonksiyon falan.
Hadi bir
Sonra sıkacağım tekrar.
Anne.
Eflin derste sonra sıkacağım.
okuyacağız. Bir tanesini yapacağız, geri kalanını sana bırakacağım.
Öğretmenim tamam, ben birinciden başlıyorum o zaman.
Hangisi? Tamam, hadi birinciden yapalım.
446 mı?
Evet, 4446 doğru cevaptı.
Tamam.
Bir tane daha seç bakalım.
Tamam öğretmenim. O zaman direkt ikinciyi yapalım öğretmenim bence.
Sonra açmalardan sonra. Tamam, ikinciyi yapalım hadi.
Yapıyorum hemen. 165.
Aferin, 3465 gayet iyi. Bravo. Tamam, aşağı doğru iniyoruz.
Okuyayım mı öğretmenim?
Yine ikili çarpmalar var. Okuyabilirsin ama hepsini çözmeyeceğiz yine. Bazılarını çözeceğiz.
Tamam öğretmenim.
Hadi oku bakalım.
Biletleri hazırlayın. Sinemada film izleyebilmek için öncelikle bilet almamız gerekir. Gösterilen filmler için kaç tane bilet satıldığını işlemler yaparak bulalım.
Hadi bakalım. Şimdi burada şunu çözelim öncelikle. 434 çarpı 40 diyor. Hadi onu çözelim.
Tamam öğretmenim.
Sonra 3 çarpılara bakacağız. Üçlülere.
Annem seni böyle bir şey gördüm.
Aa, benim çok ödevim var. Ayrıca acıktım. 17 test var. 10. teste geldikten sonra kendime noodle yapacağım. Yani anne o yüzden arkadaşlar ben şimdi onları yapacağım.
Kaç soru var toplam çözmen gereken annem?
Ya işte burada 10 desek. Burada 6 desek. 16. 26.
Bir 60 soru.
36.
36, 60, 70 soru var mı matematikten?
Yemek yemeye 60 soru var. 60 soru yaparsam yemek yiyeceğim.
<laughs> İyi.
Ama sonra bir 60 daha var işte.
Hadi bakalım, Allah kolaylık versin. Allah zihin açık versin.
Sağ olun anne. Yarın da ayrıca bu konudan quizim var. O yüzden beni hiç rahatsız etmeyin.
Tamam. Tamam arkadaşlar, Tuana burada, sen hoşça kal de seni artık rahatsız etmeyelim.
Arkadaşlar hoşça kalın. Beni iptal edin. Bu odayı da iptal edin vlogunuzdan.
İptal. Bu odayı iptal ettik. Eflin'in yanına kaçalım biz. Haydi bakalım, kolay gelsin anneciğim. Bay bay.
Benim dersim çok verimliydi. Hoca bugün bana çok yüksek puan verdi.
Aferin sana, ara ara çektik gerçi.
Bugün 100 saniyede çarpma tablosu çözdük ve puanım 36. Geçen ilk yaptığımda puanım 12 mi neydi? Çok yavaş yapıyordum ama şimdi 36'ya çıkarttım.
Aferin, çok güzel. Eflin çok memnunsun herhalde bu derslerden, değil mi?
Çok memnunum. Çok verimli geçiyor derslerim.
<laughs> Arkadaşlar o zaman sizleri çok seviyoruz. Artık çok fazla tutmayalım değil mi? Şimdi Eflin çantasını hazırlayacak, kıyafetlerini hazırlayacak.
Ve hemen uyuyacağım.
Ondan sonra erken yatacak.
<laughs>
Çünkü saat kaç oldu Eflin?
10'u 10 geçiyor.
10'u 10 geçiyor. O zaman hadi bakalım. Sizleri çok seviyoruz. Like atmayı unutmayın videomuza. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.